Merhabalar. Bugün sizlerle bir süredir takip ettiğim ve belirli problemlerin olabileceğini gördüğüm bir hisseyi analiz etmek istiyorum. Burada neden CarrefourSA? Çünkü Carrefour kısa bir süre önce bir bilgilendirme notu paylaştı. Dedi ki ben eş zamanlı olarak sermaye azaltımı ve aynı zamanda sermaye arttırımı yapacağım. Bu şekilde bir aksiyon alacağını planladı. Neden bunu planladı? Bunu da izah edeceğim birazdan. Şu anda şirketin sermaye yapısına baktığımızda sermayesi yedi yüz milyon Türk lirası. Mevcut sermayesi. Ortaklarına baktığımızda ise ortaklarında yaklaşık yüzde kırk altı nokta sıfır iki Carrefour Hollanda, yüzde üç nokta otuz sekiz Halka Arz, yüzde elli nokta altmış biri de Hacı Ömer Sabancı Holding'e ait. Şimdi şirketle alakalı Investing'e geldiğimizde <clears throat> şu anda güncel olarak şirketin piyasa değerini on bir nokta kırk yedi milyar Türk lirası olarak görüyoruz. Şimdi buradaki benim size az önce bahsettiğim artış ve azalışa gelelim. Neden artış ve azalış yapacak sermayesiyle alakalı? A-, e, eş zamanlı olarak sermaye artırımı ve azaltımı yapacak. Ne? Çünkü şu anda şirket, e, borca batık durumda. Yani ne demek borca batık? Mevcut öz kaynağı, aktifleri ve yükümlülüklerinin toplamı birbirini karşılamıyor. Bundan dolayı da şirketin öz kaynağı ekside. Bu ekside olması demek de aslına bakarsanız şu demek oluyor. Bu şirket borca batık. Gördüğünüz gibi dört yüz seksen üç milyon borca batık bir şirket. Ve bu borca batıklığını kurtarması için de şirketin sermaye artırımı yapması kararı alınıyor. Ama bu sermaye artırımını yaparken de aynı zamanda da sermaye azaltımı yapılıyor. Neden sermaye azaltımı yapılır? Bunu da şöyle izah edeyim ben sizlere. Şayet siz yedi yüz milyon Türk lirası sermayeniz varsa yedi yüz milyon liralık sorumluluğunuz vardır. Şayet yüz yirmi beş milyona çekerseniz sermayenizi yüz yirmi beş milyonluk alacaklılara karşı sorumluluğunuz o kadar olur. Bundan dolayı da şirket aslında, e, sermayesini azaltmak istediğini belirtmiş. Şimdi yıllıklara bakalım. Yıllıklara baktığımızda şirketin evet, gelir tablosunda, e, iki bin on altıda zarar yazmış, iki bin on yedide zarar yazmış, iki bin on sekizde zarar yazmış, iki bin on dokuzda zarar yazmış. üç aylıklara bakalım. üç aylıklara baktığımızda da birinci çeyrekte ve ikinci çeyrekte pandeminin en had safhada olduğu dönemde dahi zarar yazmış. Bu şirket aslına bakarsanız gördüğümüz kadarıyla şu anda, e, kar etmeyen bir şirket. Öz kaynaklarına bakacak olursak da öz kaynaklarında yıllıklara bakalım öncelikle. Yıllıklarında üç yüz yetmiş dört milyon öz kaynağı varmış iki bin on altıda. Zamanla öz kaynağı bu yukarıda gördüğünüz zarardan dolayı erimeye başlamış ve güncel olarak da şu anda dört yüz seksen üç milyon zarar noktasında öz kaynağı.
Şimdi bunlar bizim için neden önemli? Bu kadar zarar eden bir şirket, öz kaynağı da ekside olan bir şirket neden artıyor? Maalesef e, son yaklaşık sekiz dokuz aylık süreç içerisinde şirkete, profiline de bakalım bu arada, onu da söyleyeyim. on bir bin çalışanı gözüküyor şu anda şirketin. E, son zamanlarda çok fazla küçük yatırımcı girdi. Yaklaşık yarım milyona yakın bir küçük yatırımcı girdi. Ve bu küçük yatırımcı şirketin neden yükseldiğini, neden düştüğünü, bunların sebeplerini araştırmadan sadece şirketin yükseliş grafiğine bakıp gördüğünüz gibi son bir haftadır da bir merdiven grafiği. Bu merdiven beni her zaman korkutuyor. Neden korkutuyor? Bunu da izah edeyim sizlere. Çünkü bu merdiven grafiğini gördüğümde ben her zaman şunu görüyorum. Ee, bir hissenin inişleri ve çıkışları olmalı. Bir hisse merdiven şeklinde artışlara geçiyorsa burada e, farklı bir durum vardır diye görüyorum ben her zaman. Burada size belirtmiş olduğum on bir nokta dört yüz yetmiş milyar Türk lirası, bu bahsetmiş olduğum artışa geçmeden önceki fiyatı yaklaşık yedi lira mertebesinde falandı. yedi yedi buçuk mertebesinde ve yedi yedi buçuk mertebesinde de yaklaşık yirmi bir milyon hisse vardı. Buradaki hisselerin tamamını piyasadaki toplayabilmeniz için ihtiyaç duyduğunuz para yetmiş milyon dolaylarında bir paraydı. Yani yetmiş milyon lira bir bu şirkete para yatırdığınızda, yani ne demek istiyorum? Şunu söylemeye çalışıyorum. <clears throat> Bu şirketin burada gördüğünüz halka açık olan kısmı da var olan yirmi üç milyon altı yüz otuz bir bin sekiz yüz yetmiş iki adet hisseyi satın alırsanız piyasada dolaşan hisse sayısı olmadığı için şirketle alakalı her türlü aksiyonu alabilirsiniz. Yani fiyatını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Buradaki gerekli para neydi? O dönem için yedi sekiz lira mertebesindeyken yaklaşık olarak yirmi bir milyon, yirmi üç milyon hisse yaklaşık yüz yirmi milyon civarında bir bedele tekabül ediyordu. Şu anda gördüğünüz gibi on altı nokta otuz dokuza geldi ve bir artış grafiğinde, trendinde. Ve insanlar da e, maalesef kap gelecek. İşte sermaye artırımı olacak, sermaye azaltımı olacak. Şimdi bakıyoruz farklı hisselerde sermaye arttırımı olacak diye bir e, artış var. Bu hissede ise aslına bakarsanız realitede sermaye azaltımı olacak. Çünkü yedi yüz milyon hisseden mevcut yedi yüz milyon sermayesini şirket yüz milyon mertebesine düşürecek. Sonrasında ise yirmi beş milyon, yani yüzde yirmi beşi kadar, yaklaşık olarak söylüyorum ben bu rakamları, bir sermaye artırımı gerçekleştirecek. Her bir hisse içinde on yedi T L bedel talep edecek yatırımcılarından ve kendisinden. Burada dikkatinizi çektiyse Hollanda Carrefour şirketi yüzde kırk altı hissedar bu şirkete. Yani Ne demek oluyor? üç yüz yirmi iki milyonun yedide biri yaklaşık olarak elli milyon dolarlarında, kırk beş elli milyon dolarlarında bu şirketin hissesi var. Yani kırk beş milyon hissesi olan Carrefour Hollanda sahip olduğu yüzde yirmi beşlik rüçhan hakkının tamamını Hacı Ömer Sabancı'ya bedelsiz olarak verdi. Yani bedelsiz olarak vermesi demek ne demek? Şu anda mevcut on yedi liradan hisse artışı yapabileceği bir rakamı, yani on yedi liradan hesaplarsanız da şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, şu anda yedi yüz milyon hisse var. yüz milyona düşecek. Ondan sonra yirmi beş milyon arttıracaksınız. yirmi beş milyon arttırdığınızda da e, yaklaşık olarak e, üç nokta altmış altı T L'ye bir adet hisse alacak Carrefour e, Hollanda. Carrefour Hollanda şu andaki mevcut gördüğünüz on altı nokta otuz dokuz lira olan hisseye üç nokta altmış altı T L vermeyi istemediğini belirtti ve bu hakkını tamamını Carrefour ve Hacı Ömer Sabancı Holding'e devretti. Yani e, Carrefour Hollanda gözünde demek ki bu şirketin değeri üç nokta altmış altı lira etmediğini öngörüyoruz biz. Neden bu şekilde öngörüyoruz? Eğer o şey kendisi Carrefour Hollanda ben bu şirketin üç milyardan fazla üç nokta altmış altı T L'den bir adet hissesinin fazla edeceğini düşünüyorum deseydi satın alırdı bu değerleri. Veya da yatırım yapmamış, yapmak istememiş de olabilir. Bu da kendi tercihleri, bir şey diyemem. Ama buradaki göstermek istediğim noktalar bunlardı. Şimdi burada gördüğünüz gibi on bir nokta kırk yedi milyar ve bunun yaklaşık olarak yüzde e, kaçı, tekrar bunu söyleyeyim. Buradaki ortaklık oranı da elli nokta altmış bir. Fakat bu ortaklık oranı bedel e, şu andaki sermaye arttırım ve azaltımı sonrasında yaklaşık yüzde e, dörtte bir atacak altmışlar mertebesine falan gelecek. Yani yüzde elli dokuzlar mertebesinde Hacı Ömer Sabancı Holding'e ait olacak bu şirketin. Kalan kısmı ise e, halka arz ve e, Carrefour Hollanda'ya ait olmuş olacak. Şimdi bu ne demek oluyor? Bunun aynı zamanda ben size şunu da göstermek istiyorum. Hacı Ömer Sabancı Holding, sahol. Şimdi Hacı Ömer Sabancı Holding'e baktığımızda ise Hacı Ömer Sabancı Holding'in şu anda anlık pi-, e, piyasa değeri on beş nokta seksen beş milyar Türk lirası. Peki Hacı Ömer Sabancı Holding'in içerisinde hangi şirketler var? Enerjisa var, işte, e, Akbank var veya işte ne bileyim Carrefour var. Şuradan tekrar bakabileceğimiz bir sürü hisse var. Hemen ona da bakalım. Onu da belirteyim ben sizlere. <clears throat> Şu anda <clears throat> Şirket bilgilerine girdiğimizde göreceksiniz. Şimdi Ak Finansal Kiralamanın daki hisselerini satmış sıfır olarak gözüküyor. <clears throat> Akbank'ın yüzde kırk nokta yetmiş beşi, Akçansa Çimento'nun yüzde otuz dokuz nokta yetmiş ikisi, Aksigorta'nın yüzde otuz altısı, Ankara Enternasyonel Otelciliğin yüzde yetmiş altı nokta seksen dördü, Avivasa Emekliliğin yüzde kırkı, Brisa Bristo'nun yüzde kırk üç nokta altmış ikisi, Carrefour'un yüzde altmış, elli nokta altmış biri ki bu elli dokuza çıkacak dediğim gibi ortaklık. Çünkü e, Carrefour Hollanda e, bedel rüçhan hakkını Carrefour'a devrettiği için, e, Hacı Ömer Sabancı Holding'e devrettiği için. Çimsa'da yüzde elli dört ortaklığı var. Enerjisa'da yüzde kırk ortaklığı var. Enerjisa üretimde yüzde elli ortaklığı var. Ex Export'ta ortaklığı var. Kordsa'da var. Philip e, Morris, Morris'te var. E, Pisa'da var. Sabancı Dijital'de var. Teknosa'da var. Tursa'da var. Şimdi bunu neden e, açıklama ihtiyacı duydum? Benim gördüğüm kadarıyla bu artış <clears throat> az önce size göstermiş olduğum artışta CarrefourSA hisselerindeki artışta gördüğünüz gibi on bir nokta kırk yedi milyar Türk lirası. Yani yaklaşık olarak bu bedelin anlık olarak baktığımızda Carrefour'un da hisselerini dediğim gibi rüçhan haklarını devretmesiyle beraber yüzde altmışa yakın dolaylarında. Bu da kaba taslak olarak altı buçuk milyar, altı milyar yedi yüz milyon Türk lirası dolayındaki kısmının Hacı Ömer Sabancı Holding'e ait olduğunu gösteriyor. Şimdi bu gidişat eğer farkına varırsa insanlar bir noktadan sonra duracak. Evet, biz bu kadar e, risk görmüştük veya görmemiştik denilecek. E, daha farklı bir ivme çıkacak. Ama farkına varmazsa özellikle küçük yatırımcı burada size az önce gösterdiğim bu merdiveni devam ettirecek. Nereye kadar devam ettirecek? E, daha önce analiz ettiğimiz belli başlı hisseler gibi. Yani bu hisse çok artacak diyecekler ve devam ettirecekler. Ama dediğimiz gibi bizim her zaman baktığımız finansallar. Neden? Çünkü şirket zarar ediyor. Zarar eden bir şirkete yatırım gerçekten mantıklı bir gelir kapısı vardır veya bir yönetim değişikliği vardır veya bunların hepsinin dışında evet ben bu şirkete güveniyorum demeniz gerekiyor. Ama buradaki güven de dediğim gibi hiçbir şekilde e, piyasa değeriyle finansalların orantısız olmaması gerekiyor. Şu anda bizim gördüğümüz kadarıyla finansallarıyla piyasa değeri gerçekten orantısız bir değere çıkmış durumda. Benim için en kritik nokta buradaki on bir nokta kırk yedi milyar Türk lirasına karşılık. Şayet e, bu değer şurada belirttiğim on bir nokta kırk yedi milyar Türk lirası şayet takip edin, e, yaklaşık olarak on beş nokta seksen beş için yüzde altmışı e, Yaklaşık olarak otuz milyar lira mertebelerine geldiğinde bu şirket, hatta otuz bile değil yirmi beş otuz mertebelerine geldiğinde artık Hacı Ömer Sabancı Holding'in diğer şirketlerin hepsi aslına bakarsanız değersiz. Akbank'taki hisseleri veya işte, ee, burada gördüğünüz Ak Finansal, Akbank, Akçansa, Aksigorta, Ankara Entegrasyon Enternasyonel, Avivasa, Brisa, Çimsa, Enerjisa, bunların hepsinin hiçbir değer atfetmeyip sadece Carrefour'un değer atfettiği anlamına gelecektir ki bu benim için dediğim gibi çok, ee, farklı bir değer noktası. Şimdi aslında Carrefour'un bu kadar değer, e, zararlı noktasına karşılık piyasa değeri bu kadar yüksekken garip bir şekilde, e, benim gördüğüm Sabancı Holding'in de piyasa değerine oranla on beş nokta seksen beş milyar Türk lirası piyasa değeri var. Finansalları buna oranla çok çok iyi. Çünkü neden? Çeyreklik karı bir milyar mertebelerinde şu anda. Ve öz kaynağına baktığımızda az önce Sabancı, e, Carrefour'da eksiyken burada piyasa değerinin iki katından daha fazla bir gördüğünüz gibi şurada otuz dört milyar yedi yüz on yedi milyon Türk lirası öz kaynağı var ki piyasa değerinin iki katından bile daha fazla ki biz buna piyasa def-, de, e, piyasa de-, değeri defter değeri oranı diyoruz. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta kırk mertebesinde falan. Bu ucuz olduğu manasına gelen bir kağıt aslına bakarsanız. Burada dediğim gibi yani özellikle sizlere bunu analiz etmek istedim. Çünkü burada, e, çok fazla yukarı yönlü bir hareket ivmesi gördüm. Bunu ne zaman ben fark ettim? Yaklaşık olarak dediğim gibi, e, hisseleri analiz etmek için özellikle küçük yatırımcının zarar görmemesi adına hisseleri araştırıyorum ve dikkatimi çeken haberler oluyor. Bu haberler istinası karşılık da fiyatlarda bir artış olmaya başlıyor. Ben yedi elli bir mertebesindeyken bunu fark ettim. Ve biraz bekledim. Dedim ki yani hani hakikaten bu düşündüğüm gibi bir hareket çizecek mi? Gerçekten yine bu hareketi çizdi. Umarım dediğim gibi bundan sonra biraz daha küçük yatırımcı dikkat eder. Ee, benim şu ana kadar söyleyeceklerim bu şekilde. Ee, yani alıp almamak herkesin kendi kararıdır. Hiçbir şekilde söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ama biz reel analizini yapmaya çalışıyoruz burada. Herkese bol kazançlar diliyorum.